Muş'ta yağmurlar verimde beklentiyi yükseltti.
Bu yıl yağışların çok olmasından dolayı bereketli de bütün verimleri %100 alacağız inşallah bu yıl.
İl genelinde 1 milyon 400 dekarlık alanda buğday, 400 bin dekarlık alanda da arpa ekimi yapılırken üretim hedefi 625 bin ton olarak tahmin ediliyor.
Yağmurların düzenli bir şekilde gelmesinden dolayı hem kardeşlenmenin hem de sapa kalkmanın şu anda iyi bir durumda olduğunu görüyoruz. Geçen sene ortalama 276 kilogram olan dekara buğdayda bu yıl 360 kilogram beklemekteyiz ortalamada. Arpada da hatta yaptığımız kontrollerde de 135 kilogram dekar olan arpa bu yılda 325 kilogram dekara beklemekteyiz.
Ekim yapılan alanlarda incelemelerde bulunan Tarım ve Orman İl Müdürü Mehmet Gün, üreticiye desteklerin süreceğini de belirtti.
Hem bakanlığımızın atıl durumdaki arazilerin desteklenmesi, bunun yanında da bakanlığımızın da özellikle de teşvik ettiği boş arazilerimiz kalmamasın diye de geliştirdiği projelerle 2023 yılında da çiftçilerimize yaptığımız desteklerle 600 ton üzerinde %75 hibeli buğday ve arpa desteği yapıldı.